Kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Neyse şikayetimizi yaptık. Önlemimizi de aldık. Tamam, geriye şu dövmeyi sildirmek kaldı. Hadi bakalım.
Ünsal, şu kertenkele mevzu nedir ya? Sen de arada sırada yaşıyor diyorsun. Sence kertenkelenin yaşama ihtimali var mı?
Ekrem Bey, şaka mı ediyorsunuz? Kertenkele öldü. Öleli neredeyse bir yılı geçti. Bunu siz de biliyorsunuz.
<laughs> Bunu sen mi söylüyorsun?
Gayet tabii. Yani yoksa siz, siz onun yaşadığını mı düşünüyorsunuz? Bakın Ekrem Bey, benim bildiğim çok iyi bir doktor var. Mutlaka görünmelisiniz.
Enişte, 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 enişte.
Canım, canım.
Lütfen Ziya'yı kurtar Sokrat'ın elinden lütfen.
Zehra, yapma Allah aşkına ya. Yapma ya. Kertenkele öldü kuzum. Yani Sokrat onu nasıl kaçırsın?
Enişte o ölmedi, yaşıyor. Melis onu bizden saklıyor.
Zehracığım, canım benim bak az önce dedene de söyledim. Bildiğim çok iyi bir doktor var. Ona gidin. Hatta dedenle ikiniz gidin.
Ne doktor enişte?
Psikiyatr.
Kabahat bende. Senin gibi bir zibidi karşıma almışım konuşuyorum. Çabuk evi terk et hadi.
Bakın Ekrem Bey, ben evinizin meraklısı değilim. Beni buraya siz çağırdınız, ben de geldim. Peki, gidiyorum. Ama mutlaka dediğim doktora görünün. Bakın ben kurtuldum, iyileştim. Ve bu kertenkele halüsinasyonlarından kurtulun.
Hala konuşuyorsun be. Evi terk et hadi. Hadi.
Tamam tamam ben ben götürürüm.
Al götür şunu hadi.
Tamam e, e, amirim yapmayın Allah aşkına yapmayın. Amirim yani kendinizi düşünmüyorsanız bari beni düşünün nişanım var.
Hala konuşuyorlar. Defolun gitseniz evden.
Tamam sakin olun. Tamam sinirlenmeyin. Sinir, tamam sinirlenmeyin, sinirlenmeyin.
Defolun gidin hadi.
Dedeciğim tamam. Dedeciğim sakin ol canım benim lütfen. Gel. Canım benim tamam gitti. İyi misin?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.